Öncelikle ülkemize, şehrimize ve kendileri hakkında hayırlı uğurlu olmasını, yollarının açık olmasını Allah utandırmasın dileklerimizi sunduk. Bizzat yerinde gidip yüzle görüşüp tebriklerimizi ilettik Üsküp Kültür Yardımlaşma Derneği olarak kendilerine başarılı olmalarını, halkımızla iç içe olmalarını, başarının artması için iyi temenni dileklerimizi sunduk. Bence il başkanında en önemli olması gereken özellik öncelikle e, koordineyi sağlamak, halkla e, Ankara ile Kırklareli arasındaki mekiği dokuyup artı bunu milletvekilimizle ve halkımızla bütünleşerek yani partinin bir birlik beraberlik içinde olduğunu ve bu partinin iktidar partisi olduğunu e, tabii halkımızın tüm sorunlarıyla ilgilenmesini temenni ediyoruz ve o temenniyi de genç kardeşimiz Alper Başkanımızla görüyoruz.